Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bizler Cenab-ı Hakk'ın kullarıyız. Hepimizin bir hedefi var. Cenab-ı Hak bizden razı olsun diye böyle bir davamız var. Hani Cenab-ı Hak benden razı olsun ve sonunda Allah'ın rızasının sonunda da cenneti var. Cennetine bizi layık görsün, koysun diye bir inancımız var. Yani Müslümanlar olarak bizim derdimiz, davamız hep budur. Allah benden razı olsun. Hani radıyallahu anhum ve radu anh ayetine muhatap olmaya. Yani Allah onlardan razı, yani onların kullarından razı, onlar da Allah'ın vermiş olduğu cennetinden razı. Bu ayete nail olma gibi bir hedefimiz var, bir gayemiz var. Şimdi peki cennetlik bir adam kimdir acaba? Yani şöyle bize sorsalar mesela, deseler ki cennetlik bir adamı tarif edebilir misin diye bir sual sorulsa bize, böyle birçok madde söyleriz. Yani cilt cilt belki kitap yazarız. Hani bir adam cennetlikse o anda şu olmalı, bu olmalı diye böyle hani olağanüstü bir şeyler bekleriz. Ama Enes radıyallahu anh bize bir hadise naklediyor. Peygamberimizle aynı ortamda mescitte otururken Peygamberimizin birazdan cennetlik birisi girecek diye anlattığı o hadiseyi bize şöyle naklediyor. Diyor ki, mescitte oturuyorduk. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, birazdan şu kapıdan içeriye cennetlik birisi girecek dedi. Böyle söyleyince sahabe tabii ki haber veren kim? Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam. Ona kim söylemiştir? Cebrail aleyhisselam söylemiştir. Hemen dikkat kesiliyorlar. Bakıyorlar kim gelecek diye. Bir bakıyorlar Ensardan bir tane sahabe. Böyle abdest almış, kolları çevrili bir şekilde, abdest suyu buradan dökülür vaziyette. Bir elinde böyle ayakkabısı, içeriye doğru, mescide doğru geldiğini görüyorlar. Aynı hadise farklı zamanlarda bir daha tekrar ediyor. Yani Peygamberimiz yine sorduğunda, söylediğinde birazdan cennetlik birisi girecek dediği zaman yine aynı sahabe bakıyorlar, yine o giriyor. 3 defa hadise tekrar edince Abdullah bin Amr bin As merak ediyor. Yani peygamberin böyle cennetlik diye nitelendirdiği kişide acaba ne olabilir diye cami sonrasında, namaz sonrasında o sahabenin peşine düşüyor. Takip ediyor, evine kadar gidiyor. Ve derdi şu, onu birkaç gün yakından takip etmek. Yani ne yapıyor ki? Biz de yapalım ki yani Allah Resulü ona cennetlik dedi. Biz de ondan yani adeta kopya çekelim ne yapıyor diye. Sonra diyor ki o sahabiye, şöyle bir şey söylüyor. Diyor ki beni misafir eder misin? İşte belli bir bahane üretiyor. Babamla işte kavga ettim. Yemin ettim eve girmeyeceğim diye. Birkaç gün, 3 gün beni misafir eder misin diyor. Sahabe tabii ki misafir ediyor evinde. Ve Abdullah bin Amr şöyle anlatıyor. Akşam oldu. Ben şimdi takip ediyorum ne yapacak diye. Düşünüyorum herhalde gece sabaha kadar namaz kılıyordur. Baktım diyor yok. Yani sabah namazı vaktine kadar böyle sürekli ayakta namazda değil. Sadece sağına soluna dönerken şöyle Subhanallah, Elhamdülillah, Allah'ı zikrederek dönüyor. Sabah namazı vakti oldu. Sabah namazını kıldık. Diğer günler de aynı bu şekilde devam etti. Yani bakıyorum benim hayal ettiğim gibi çok böyle olağanüstü bir şey göremiyorum. Ayrılırken dedim ki kendisine, böyle böyle Peygamberimiz senin için dedi ki cennetlik görmek isteyen baksın dedi. Hep sen girdin içeri. Yani Peygamberimiz seni cennetlikle niteledi. Ben de seni yakından takip etmek için geldim. 3 gündür yanındayım ama sen bunun haricinde bir şey yapmıyor musun? O da dedi ki gördüğünden başka bir şey yok dedi. Döndü Abdullah bin Amr giderken o sahabi tekrar çağırdı onu. Dedi ki Peygamberimiz belki şunun için söylemiştir. Ben Müslüman olduktan sonra artık kalbimde, gönlümde bir Müslümana karşı en ufak bir kin, nefret beslemedim. Bir Müslümana Allah bir nimet verdi diye de asla onu kıskanmadım dedi. Abdullah bin Amr bunu duyunca işte diyor, bizim yapamadığımız şey bu diyor. Bunu bir sahabe söylüyor. Yani ne kadar zor bir şey olduğunu ifade etmek için hani bizim yapamadığımız şey bu. Demek ki cennetlik sıfatına layık veyahut da o sıfatı alabilmek için olağanüstü şeylere gerek olmadığını görüyoruz bu hadisede. Ne yaptı o sahabi? Farz olan namazını kıldı.
Farzdan taviz vermedi. Ondan sonra bir ihtiyaç sahibi, hani 3 gün misafir eder misin diye sorunca sahabi, demek ki yardıma gelen birini de geri çevirmedi. Sonra bir de ne yapıyor? Kalbinde, gönlünde Müslümana karşı bir kin, bir nefret barındırmıyor. Yani herkes için hani suizan diyoruz ya, bunu yapmıyor. Hep güzel bir zan besliyor. Bir de Allah bizleri kardeş kıldı. Allah'ın kardeş kıldığı Müslüman diğer birine Allah fazladan bir nimete kavuşturdu diye ne yapmıyor? Bundan dolayı haset etmem diyor. Allah ona bir nimet verdi diye değil haset, onunla mutlu olurum diyor. Demek ki Allah'ın rızasına, Allah'ın cennetine muhatap olabilmenin içerisinde böyle bir sır gizli. Gönlümüzde Müslümana karşı nefret olmasın. Ona böyle bir düşmana baktığımız gibi bakmayalım. Hep böyle affedici, hoşgörülü olma gayretinde olalım. Eğer kini nefreti Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ömer'e karşı besleseydi gönlünde, değil mi, Müslüman olmadan önce, bugün Hazreti Ömer olmazdı. Veyahut da Bilal-i Habeşi'yi köle olduğu için deseydi ki bu köle, gücü yok, bize bir faydası olmaz diye böyle bir düşünceye kapılsaydı, olsaydı haşa, değil mi? Bugün Bilal-i Habeşi'yi de konuşmazdık. Demek ki biz Müslümanız, hepimizin yanlışı var, hepimizin kendimizi uzaktan görmediğimiz hataları var. Böyle başkalarının hatasıyla, başkalarının yanlışıyla vakit geçirmek yerine ne yapmamız gerekiyor? Kendi hatamızla meşgul olmamız gerekiyor. Böyle olunca kalpte bir haset, kıskançlık olmayınca, Müslümanlara karşı böyle güzel bir düşünce kalpte besleyince Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın o sahabeye söylediği aynı şeyi bizim için de söylemiş oluyor. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.